All these textures connect us to it. If we can take care of it, it can take care of us in return. We can hear it, and it can hear us too. Aren't we so much alike? Hardworking, tender, passionate, patient, confident. We are a mere reflection of it. Protect the nature.
When I wake up in the morning and I see your face, I'm becoming blind by your dazzling grace. What a beautiful feeling to be close to you. There's nothing else I wanna do. Ooh, and from the fields of flowers
Merhaba, bugün Eataly takım olarak da Mersin'deyiz. Biraz dağdayız. Tam neredeyiz?
Eğriçayır Yaylası'ndayız. Toros Dağları'nda iki bin beş yüz metre yükseklikteyiz.
Çok güzel bir yerde gelmek için gerçekten bir buçuk saatte yukarıda yukarıda geldik. Ve neden o kadar önemli bu kadar temiz ve doğal bir yerde gelmek arı için ve ürünler için?
Ben Celal Çay, e, bu dede mesleğimiz arıcılık. Burada arıcılık yapıyorum. Kendimi de bir tanıtayım. E, eşim Gökçe Çay, e, beraber arıcılık yapıyoruz burada. Burada organik üretim yapmak için burası e, sanayi atıklarından, tarım arazilerinden uzak olduğu için önemli.
Ve gerçekten siz koku hissetmiyorsunuz ama burada çiçek kokusu var, geliyor ve çok güzel burada bir temiz hava bizden alıyoruz.
I do, do, do the way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you.
Ee, ama neden arı çok önemli? Neden bal çok önemli? Bence bu açıklaması lazım. Çünkü insanlar belki çok fazla bilmiyor.
Evet, evet, evet. Biz şimdi mesela burada Toros Dağları'nda yaşayan yörük aileler olarak geçmişte balı şifa için kullanmışız. Mesela hasta olduklarında olsun, böyle çok kıymetli misafirler geldiği zaman sizin gibi uzaktan <laughs> onlara bal çıkartıp ikram edi- ediyorlarmış bizim dedelerimiz. Ama e, artık günümüzde şu biliniyor ve bilinmeli ki e, artık arılar sadece bal üretmiyorlar. Aynı zamanda bizim tüm diğer gıdalarımız elma, portakal, buğday hepsinin döllenmesinde ve üremesinde görev alıyorlar.
Aynen öyle.
Bu yüzden e, arılar ve arıcılık çok önemli. Birçok ülkede arıcılar bu yüzden destekleniyor.
Biz İtalya'da biyoçeşitlilik çok fazla var.
Evet.
Ve ek olarak da bizden arı çok önem veriyoruz.
Çünkü gerçekten İtalya'da yüzde altmış beş üretimden arı bazında var. Yani arı yoksa arı yoksa üretim yok, elma yok, yemek yok.
Size siz <laughs> arı yoksa üretim yok. Siz Eataly olarak da çok destekliyorsunuz zaten yerel üreticileri. Biz de Eataly açıldığından beri bizim ürünlerimiz Eataly'den e, tüketicilerimize ulaşıyor. Eataly'de ürünlerimizin bulunmasıyla gurur duyuyoruz. E, o desteğinizi hissediyoruz.
Ve biz de biz mutlulukta tüketiyoruz.
Evet, biz de mutlu oluyoruz Eataly ile çalışmaktan.
I do, do, do the way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you.
E, Claudio, bir tane kovan açalım beraber.
Baby, take my hand, hold it tight, just like you do.
<laughs> Arılar da rahat bugün değil mi? Soğuktan dolayı.
Evet, rahat. Evet, bugün sakinler biraz da. Peteği içi bal doldu mu böyle bu şekilde kapatıyorlar bu yavrular.
Kapatıyorlar değil mi yani?
Aynen, aynen. Oldukça sağlıklı bir arı görünüyor. Normalde bu alt katları biz hasat etmiyoruz. Arının kendisine bırakıyoruz.
Hı.
Çünkü kışın biz beslemediğimiz için kendisine de bal bırakıyoruz.
Ha, devam etmek için yani.
Bu ikinci kat bizim, evet, koloninin yaşaması için.
Bayağı paylaşıyorsunuz.
Hepsini alırsak,
Yüzden elli gelir paylaşıyorsunuz.
<laughs> evet.
Az bir şey değil.
Hepsini hasat edersek kışın arıya bir şey kalmaz yiyecek.
Just like you do. Feel so good, so good.
Biz Arıçayır Arılı gezdik.
Evet.
Biraz bal topladık. Yardım ihtiyacım var Selim Hanım. Çünkü ben tek yetişemem. Çok teşekkür ediyorum bugün yardım etmek için.
Ben teşekkür ederim.
Bugün de Sardunya'dan gelen bir tatlı yaparız. Ben çocuk zamanında Sardunya gidiyorum.
Evet.
Sardunya büyük ada İtalya'daki ve biraz benziyor böyle. E, resim biraz benziyor ve orada bal çok önemlidir. Orada çok eski bir kültür var. Nerede başlaması lazım? İlk olarak da hamur ve aynı zamanda peynir eritmesi lazım.
Evet.
Burada hafif tuzlu bir e, koyun sütü, bir peynir var.
Rende.
Burada eritip evet böyle rendelenebilir. Çünkü bu birazdan sonra eriteceğiz. Ben aynı zamanda hamur yapıyorum. Hamur yapmak için genelde öyle üç dört bardak irmik unu ihtiyaç var. İrmik unu irmik değildir yani. Ee, böyle irmik tatlı un yapmak için değildi. İrmik unu biraz da ince, böyle bazen sarı un söylüyorlar. Bazen makarnalık sarı un söylüyorlar. Ama sonunda ser buğday. Burada beş yüz gram falan alıyorum.
Bir tutam tuz, sade yağ.
Sade yağ.
Burada hafif böyle elli altmış gram kullanırım. Yani üç dört tane çorba kaşık. Biraz ilik su var. Hı?
Ilık su bu.
İlik su bu.
Hı hı.
Ben burada atmaya başlıyorum. Son olarak da bir yumurta ekliyorum.
Yumurta.
Yumurta bizde hamur biraz daha tutmak için yardım edecek.
I do, do, do the way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feel so good, so good.
Peynir eritmek için burada bir tencere var. Çok sıcak bir ateş olmaması lazım. Önce elli yetmiş mililitre, yani yarım su bardak ekliyoruz.
I do, do, do the way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend.
Ve biz de içeriden çok güzel limon kabuğu ekleriz.
Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feel so good, so good.
Bir tane ilginç şey yapacağım. Bu yöresel değil İtalya'daki ama burada çok güzel kekikler var.
Evet, bizim yayla kekiklerimiz.
Biraz da biraz kekik eklerim içeride. Bence kötü olmuyor. Ne zaman güzel malzemeler kullanırsınız, kötü bir hareket iş bir defa değil.
And I know it's true, the way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feel so good, so good.
Şu anda hamur on beş dakika dinlemesi lazım. on beş dakika sonra hamuru açacağız ve devam ederiz.
I do, do, do the way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feel so good, so good.
Bizim hamur on dakika falan dinlenmiş.
Evet.
Şu anda dörte bölüyoruz. Önce ortada, sonra bir de ortada. Az un, çok değil.
Onu bana ver.
Ha? Koyuyoruz. Ve burada açıyoruz. Biraz ince açması lazım. Ben aynı zamanda peynirler porsiyonlanıyorum. Sonra öyle porsiyon porsiyon. Biz şu anda buradayız. Arkasında, arka sokakta bakkal vardı ama biraz uzak bana geldi. O için de bardak kullandık.
I do, do, do the way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it
Biz de şu anda dört adet peynir koyuyoruz. Hamur kapatıyoruz. İyi. Hiçbir hava kalmasın. Ondan sonra evet böyle
I wanna marry you.
sizin sırada
When you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you.
güzel pişirme oturtabiliriz ve bir daha açabiliriz.
Bunu topluyorum.
Ve burada ben pişirme başlayacağım. Pişirmeye başlıyorum. Öyle hemen fark etmesi lazım. Ya çok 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 sıcak olmaması lazım. Yoksa içeride peynir eritmez.
I do, do, do the way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feels so good, so good. Around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good. Every single day we spend apart, I wanna be with you. Baby, take my hand, hold it tight, just like you do. Feels so good, so good.